Her zaman bizleri ziyaretiniz bizleri memnun eder. Ben kenti insanlardan aldığım fikirlerle, görüşlerle, önerilerle, eleştirilerle, tenkitlerle yönetiyorum. Ve böyle yönetim anlayışının da daha doğru bir yönetim anlayışı olduğunu düşünüyorum. Ve insanlarla da gönül bağı kuruyorsunuz. Bu da benim açımdan son derece önemli. İnsanların birinci ağızdan sohbeti, konuşması kamuoyuna farklı biçimde bazı olayların yansımasını da engelliyor. Birinci ağızdan ben diyor Vahap Başkan'la konuştum. Bu konuyu sordum. Bana böyle anlattı. Bu benim açımdan da rahat oluyor. Direkt tabii ki belki her konuda bu imkana sahip olmayabiliriz zaman açısından, koşullar açısından ama en azından önemli, değerli konularda bir araya gelip konuşmamız lazım. Bugün olduğu gibi hem iş dünyası, Tarsus'un, Mersin'in ya da diğer ilçelerin bir bütün olarak Mersin'in diye konuşmamı sürdüreyim. İş dünyası yani ekonomisine yön veren aktörlerin değerlendirmeleri, konuşmaları, bizlerle toplantıları önemli. Yine diğer sivil toplum örgütleri, sendikalar, onlarla da bir araya geldiğimizde her STK'nın kendi iştigal alanındaki konuları bizatihi birebir konuşma, tartışma, belediye olarak yetkimiz çerçevesinde çözüm üretme şansı buluyoruz. Tarsus benim hayatımda doğal olarak önemli bir yer. Çünkü doğduğum bir yer, çünkü doyduğum bir yer, çünkü ailemin olduğu bir yer ve bu benim açımdan öyle ama Mersin'in hem lokasyonuna baktığınız zaman hem sosyoekonomik yapısına baktığınız zaman da Tarsus çok önemli bir yer. Bir kere bölgenin en kadim kenti. Aslında buranın kalbi burada yani buradan atıyor bu kentin nabzı. Çünkü çok değerli bir tarihi birikimi var her şeye rağmen. Bu marka değerini tartışmasız daha bin yıllar sürdürecek. Çünkü bin yıllardır geliyor. Oysa ki Bölgemizdeki diğer bazı yerleşim birimlerinin, hatta Mersin merkezin tarihine baktığınız zaman şuracıkta 200 yıllık bir henüz geçmişi olan bir liman kenti iken Tarsus'un 8000 yıllık kadim bir geçmişi var. Çok önemli topraklara sahibiz. Bunun yanında farklı alanlarda da gelişme sağlıyoruz. Yapılan Karma Organize Sanayi Bölgesi değerli bir çalışmadır. Yine o bölgede tarım ürünleri işleme sanayi bölgesi yine önemli bir yatırımdır. Bunun gibi birçok sanayi yatırımı ve uzun yıllardır da bizim bir türlü çözemediğimiz, açığa çıkaramadığımız, elimizdeki değer olarak görüp o değeri tanıtamadığımız turizm yatırımları önemli. Uzun süredir özellikle Tarsus plajı olarak andığımız, hepimizin bildiği sahil bandındaki projelerin gerçekleşmesi önemli. Ben Büyükşehir Belediye Başkanı olarak kendi görev alanımda Tarsus'a her türlü katkıyı, desteği verme arzusundayım. Bunu yaparken elbette ki merkezi yönetimin de buradaki desteğini göz ardı etmemek lazım. Bir başına belediye elbette ki şehrin taleplerini karşılayamaz. Mutlaka merkezi yönetimin hem görev alanı gereği hem gücü gereği burada önemli projeksiyonlar yapması lazım. Zaten onlar da yapıyor. Uluslararası Havaalanı projesi. Umut ediyorum artık gerçekleşir. Çünkü Tarsus sınırları içerisinde. Az önce bahsettiğim sahil projesi, turizm bölgesi projesi. Bunlar önemli, değerli. Tarsus'un ekonomisine, sosyal hayatına yön verecek. Üniversite uzun yıllardır Tarsusların beklediği bir çalışmaydı. Bir devlet üniversitesi kuruldu. Şu anda kendini yapılandırma aşamasında hem fiziki olarak bina yapım işleri devam ediyor. Hem üniversitenin ülkeye tanıtımı, öğrencilerin buraya rağbet etmesi için bazı çalışmalar yapılıyor. Bu arada şunu da söyleyeyim, gerçekten çok da değerli bir rektöre sahibiz. Bu önemli. O önemli bir şans. Kişisel görüşümdür bu. Bunu sizlerle paylaşmak istedim.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer aramızdalar. Hoş geldiniz.
Merhabalar. Evet, çok güzel. Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Burada bir toplantıya geldik.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
İyi de ziyaret ettik. Merhabalar.
Altın güneş orada sırmalar saçar.
Merhabalar. Nasılsın? Kolay gelsin. Kolay gelsin. Elinize sağlık. Nasıl satışlar nasıl? Merhabalar. Merhabalar. Nasılsın? Tabii ki. İyi misin? Merhaba canım. Merhabalar. İyi miyiz? Elinize sağlık. Kolay gelsin. Teşekkürler. Kolay gelsin. Merhabalar. Kolay gelsin. Bacım kolay gelsin. Hepinize kolay gelsin. Bak kolay gelsin. Merhabalar. Evet. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Çok teşekkür ediyorum. Yemiş gibi oldum. Merhabalar. Merhabalar. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Sizler mi yapıyorsunuz?
Evet, kendi el emeğimiz.
Merhabalar. Nasılsınız? Kolay gelsin. Kolay gelsin. Merhaba bacım. İyi misin? Nasıl gidiyor? Selamünaleyküm. Hayırlı işler, hayırlı işler. Merhabalar. İyi misiniz? Kolay gelsin. Sağ olun. Sağ olun. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Çok teşekkür ederim. Küçük kız merhaba. Merhabalar. Kolay gelsin. Merhabalar. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. İşlerim merhabalar.
Başkanım hoş geldiniz.
Merhabalar. Merhaba.
Merhabalar başkanım. Merhabalar. Merhabalar. Nasılsınız? İyisiniz?
Yakıştı mı Salih abi? He?
<laughs> Güzel, ne yakışmaz başkanım ya.
Harika. Evet, sağ ol. Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı? Merhaba, merhaba. İyiyim bacım. Sağ ol, ben de sizleri seviyorum.